Desedim.
Serhat iyi mi oynuyor?
Serhat harbi güzel oynuyor.
Ya oğlum yol alsınlar ya. Benim oynayışımı kimse görmedi daha ya.
Troll oynayan oyuncu ben onu anlamadım.
Lan bu.
İzle şimdi. Bu kim? Sen kimsin lan?
Benim Gio Baba.
Gel. İzle şimdi bak gel. Gel.
Gio Baba.
Aynen aynen.
Sen oradan ben burayı tutayım oğlum.
Gel. Tamam tut orayı. Göstermiyorum ben burayı değil mi şimdi? Oyunun kuralı bu.
CT iken göstermeyeceğim.
Biz CT miyiz şimdi?
Öyle bir boş yapma da kendimize gerek.
Hah bak. Şu kim? Oğlum bak bazı karakterlerin ultisi 6, bazı karakterlerin 7 neden?
Ne be?
Bazı karakterlerin ultisinde 7 tane yük gerekiyor. Bazılarınkini
Eskiden hepsi aynıydı.
Ya öyle tabii.
şimdi ne böyle? Dengelemek gibi bir şey mi yaptılar?
Buradalar sağımda.
Hamama bakıyorum.
Bakıyorum buraya. Burası boş. Burası boş.
Fro hamamdan geldi. Yedi o benden.
Geliyorum arkanızdan. Biri gitti burada.
Tam kafadan.
Oo.
Ben birini aldım burada.
Helal Fro. Fro arkanda arkan. Enes'e yardım et.
Bana yardım, iki kişi bana başlıyor, başlıyor.
Geldi.
Çabuk.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Oy! Baba ne yaptı baba?
Helal lan sana.
Oğlum bunlar kim lan?
Dolduruyorum. Sova, yolumuzu aydınlat.
Enes helal kardeşim.
Kanka biz başladık oyuna. Ben dedim oğlum ya alıştırmayın beni bu oyuna ya. Şimdi bu 4 kilo oyun sonuna kadar kalacak elimde.
Ben B'ye gidiyorum. Bir kişi de birimi de tutsun. Ben Caner'le B'deyim. Kanka şu yukarı ben bombayı yapıştırıyorum o zaman.
Kanka ben midden bakacağım, sadece geri geleceğim. Burası mid değil mi kanka?
Aynen.
Tamam bakacağım, geri geleceğim.
Hamamı tutmaya çalışacağım.
Bro ben oraya bakıyorum, sen yukarıya bak. Tamam ben oraya.
Görüş sağlıyorum.
Yukarı ben sisledim.
Burası yok şu an. Burası yok, burası yok.
Yukarıdalar.
Tersten girecekler galiba.
Aa, şeyden teleporttan ses geldi.
B'ye girecekler, B'ye girecekler.
BK.
Hamamda 96 yedi benden, teleporttan da ses geldi. Yardım geldi.
Kanka B'ye giriyorlar, B'ye giriyorlar.
Ah! Canı çok az, canı çok az.
Bir düşman kaldı.
Buradakini öldürdünüz mü? Tamam güzel güzel güzel. Şeyden gelecek, hamamdan gelecek.
Hamamda vardı.
Ben bu tarafı izliyorum.
Dolduruyorum.
96 yedi jet benden.
HP'ye ihtiyaç olan var mı?
İyileştiriyorum.
Ağzına az çoktan çok kanka.
Görüş sağlıyorum.
Oo reis.
Ben bekliyorum kanka burada.
Gözleri gözlerime.
Büyük ihtimal adam rushlamaz ya.
Tam bu tarafa bakarken adam kafamı vurması yok mu?
Son 30 saniye.
Galiba öyle olacak.
Ya biri niye öyle yarın yokmuş gibi koşturuyor?
Burada.
Geliyorum Cio.
Solda.
Son 10 saniye.
Nerede?
İçeride kanka.
Bakıyorum ona. Şu an göremedim.
Orada.
Sıkıştırma.
Orada.
Adam.
Oy, ayaküstü adamın silahını aldım.
Bizde bu iş.
Devam ki, devam ki. Ultime son bir haberiniz olsun.
Bro taşıyor lan bizi.
Kim o ya?
Helal lan bro.
Yok lan Enes taşıyor.
Bas lan.
Bana bir silah alacak var mı? Nasıl istiyorum ben bunu?
Sağ tıkladım.
Sağ.
Ne istiyorsun kanka? Vandal mı istiyorsun?
Phantom at. Phantom attım, Phantom.
Gidelim.
Phantom hangisinden?
Oha amına koyayım.
Nerede ama?
Ver artık ya.
<laughs> Ben tekneyle oynuyor.
Kanka şu an burası gözükmüyor.
Birisi geldi. Oo, A geldi.
Ya çok pis dedim, kötüye yakalandım ya. Allah kahretmesin.
Abi. Can.
Pro oralardaydı. Kötü yakalandım ben ya.
Ya. TP atamadım. B'ye girdi.
Oha.
Helal helal güzel. Sağdan ışınlanabilir, dikkat et.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Abi adam...
Ne yaptı adam? Niye ölmedi lan?
Çekilin. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam nasıl olmuyor?
Biraz safe'li adamlar 5 kişi ya. Gerek yok yani.
Tertemiz.
Oy.
Kanka onu da yapmazsın ya.
Adam.
Bro sen orada en az iki adam vururdun ha.
Abi iki adam vurdum da sprey şey açtım, vuramadım adamları iki kere ya.
Arkanızdayım.
Boş oldu.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Kaç para var millette? Kimse de para yok, bir şey almıyorum o zaman.
Dolduruyorum.
Ben silahlı zırhımı çekebildim, o yüzden sıkıntı yok benim için.
Yapalım.
O zaman ben burada pusuyorum sadece ya. Kanka biri benimle gelsin, ultim var.
Ben burayı sisleyeceğim, burada girmesinler ya. Gerçi buraya çok uzaklar da. Ben buradan şimdi girdim, arkalarına mı gidiyorum?
Enes ultim varsa rushlıyorum.
Rush'la kanka.
Gözlerini kapatalım.
Ben de bakıyorum. Sağ tarafa dikkat et kanka. Demin oradan çıkıp vurdu beni.
TP'ye dikkat et. TP'ye çok dikkat et.
Ses var. Abi bizimkiler galiba. Koş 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 koş.
Ay ananı avradım.
Oradan mı gidiyorsun? Gel.
99 yedi.
Abi bu adam nereden geliyor? Allah'ım kapı kendimi şimdi ya.
TP atacak.
Oo.
Benim yakınlarımda kimse var mı kaldırayım?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Söyleyeyim mi? Adam beni çok güzel vurdu.
Tertemiz.
Onu tertemiz ettiler biz bu arada.
Adamlar iyi.
Safe kalın kanka. Silah çekmeyin.
A'yı başka tutabilir miyim? Tutamıyorum.
Kanka ben gidiyorum A'ya ya.
Adam silah çekti birader.
Adam bize değil kanka zaten. O yüzden çekiyor adam.
Çekiyor mu?
Ben çekmedim. Siz çekecekseniz çekin. Ben buraya çıkamıyor muyum?
Adamlar adam mı giriyorlar ya?
Bende tekli var o kadar. Başka bir şey yok şu an.
Sen arkada oyna Enes, ultim var senin. Ölme.
Buradalar. Dikkat et kanka.
Ben bekliyorum hala.
Dönelim mi?
Şu an burası iyi. Sıkıntı yok.
Burada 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 evin sonundalar.
Burası var. Burası hamam var. Hamam var. Fro arkana dikkat. Bana yardım destek lazım olabilir. Fro sis geldi Fro.
Gio ayak sesi var.
Oğlum hamama kimse yardım etmeyecek mi?
Adam var bir tane daha.
Gio üstten de geliyorlar, dikkat.
Bir tane daha adam var. Aynı yerde.
Ben yerimi koruyorum hala. Hamamda bir kişi sis atıyordu.
Kanka aşağıda burada TP attı galiba.
Burada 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 burada.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Ya oğlum
Geliyorum.
amına koyduğumun beni vurduğu yerde ya.
Son 30 saniye.
R var mı Enes'in?
Gerek yok be oğlum.
Silah için ya.
Bu silah alacağım bekle.
Orada kanka.
Öldü diye bıraktım, ölmedi lan.
Sen bir kayasın.
Kanka ölmüyorlar ya.
Bense bir dağ.
Vandal aldım.
Gözünüzü ayırmayın.
Şimdi çekin kanka. Oynayalım.
A'dayım ben.
Ben A'ya gideyim, ben tutarım orayı galiba gene.
Aynen. Aynen sahaya.
Ben A'ya gidiyorum. Burası sen benim yanımda kal. Mid'e bak. Ultim var benim, ben kaldırırım ona göre seni.
Kanka neredeyse herkesin ultisi var. Bu eli vermeyelim.
Aynen aynen.
Aynen böyle vermeyin.
Ben aynı yerime geçiyorum.
Ben burayı istiyorum, buradan geçemezler.
Tamam.
Av başladı.
Ulti açtı beni.
Mid iki kişi gördüm. 3 kişiler. Mid 2 kişiler. Dikkat edin.
TP atayım mı ben acaba onlar?
Bekle, ben de hala bekliyorum.
Çok güzel. Buraya sis geldi. Furo arkana sis geldi buradan.
Dönüyorum baba.
Burada iki kişi Enes, burada iki kişi. Kanka sen zehirden niye geçiyorsun Mert? Bir daha var.
Ha?
Bir düşman kaldı.
Sisten niye geçtin sol tarafa doğru?
Burada lan burada.
Kanka hızlı geleyim diye. Nerede?
O da öldü güzel. Bastım kafasına güzel güzel.
O silah nasıl sıkıyor lan sağa sola?
Hızlı döneyim de geç.
Abi herkes ulti var lan.
Kanka gerek yok orada zaten adamlar bize gelmek zorundalar. Geçmene gerek yok zehirden.
Kanka ben kaldırmadım seni.
Ultilere bakın ultilere. Herkes ulti var.
Ultim hala var. Bu ne oldu?
Bana sur ver.
Savunucular kazandı.
Ne oldu lan?
Ya amına ısınıyorduk daha yeni.
Ne oldu böyle ya?
Dur dur.
Sur verdiler bir daha.
Abi ben daha yeni ısınmıştım oğlum.
Ne yaptık da su verdiler lan?
Ne oldu böyle?